Merhaba FM24 Mobile severler. Evet, Leverkusen Xabi Alonso taktiğiyle finale kadar geldik. Mükemmel bir taktik oluşturdum. Cidden çok zorladı beni ama en güzel oran formasyonu kurdum. Bu arada bir golü yedik. Reklam izleyelim. FM24 Mobile taktikleri, FM24 Mobile ile ilgili eğlenceli kariyerler, FM24 Mobile hileleri ve FM24 Mobile adına her şey. Evet arkadaşlar, 1-0'da reklamına girdik ama evet 2-0 oldu. Bak burada hata yapıyorsunuz. Mesela siz uzatıyorsunuz. Ben kırmızı oyuncuları hemen çıkartıyorum. Kırmızı oyuncuları tutmanız demek daha da mağlubiyete götürür sizi. Siz burada dokunuşlar yapacaksınız ki sizin taktiğiniz iş yapsın. Siz dokunmuyorsunuz. O formasyonu kurup da her şey siz patır patır, öyle boş bir oyun değil bu. Burada oyuncuların günü olmuyor. Kötü oynuyor. Bak çıkarttık. Verimini vermeye başlayacak mı göreceğiz. Bak verse attı bile. Hemen bir etki. Ne oldu? Sen defans geçişini, orta saha geçişini hızlandı. Bak 2-3, 2-2 oldu burada maç. Maçı ne oldu? Çevirdik. Dokunuşlar yapmazsanız, o defansta kötü oyuncuları çıkartmasanız, gününde olmayan oyuncuları böyle ezilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben dokunmaya devam ediyorum. Szymański'yi de koyuyorum burada. Burada artık göreceğiz Szymański'nin etkisini, neler yapacak. Yani siz dokunuşlar yapmadan galibiyet bekliyorsunuz, başarı bekliyorsunuz. Olmaz. Bu oyunun FM'nin özelliğine dokunacaksın, formasyonunu kuracaksın, formasyonunu oynayabileceksin oyun içinde. Bak rakip oynasa da biz rakibi kilitliyoruz, gol atamıyor gördüğünüz gibi. Evet, burada rakibi biz artık yüklemeye başladık.
Yargımızı dağıtıp da UEFA şampiyonu oluyoruz.
Kırmızı kartı yedi. Bu da free kick golü Liverpool'a kapak oldu ve UEFA şampiyonu Leverkusen'le Xabi Alonso ile Hamza Ayaz oldu gördüğünüz gibi. Evet, kupa yine müzemize geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördünüz 3-2 yendik. Evet, Liverpool bir tık iyi oynasa da bizden yendik. Şöyle bir ne anladı? Ligde ne yaptık ona bakalım. 34 maçta 26 gol atıp 4 gol yiyip pardon 26 yalnız var ya, pardon 34 maçta 26 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet aldık. 70 gol attık, 27 gol yedik. Yine burada gol sayısı olarak güzel bence. Neden? Çünkü burada Bayern Münih var, Borussia Dortmund var, Leipzig var. Cidden bunlar Bayer Leverkusen'in çok üstünde olan takımlar kadro olarak oyunda. Ona rağmen yine burada en azından Bayern'in ve Dortmund'un hegemonyasını yıktık ve şampiyon olduk. Şöyle bir istatistiklere gidecek olursak geldik burada. Evet, bizde Patrick Schick mi? Hadi öyle okuyalım. Patrick Schick, Gonçalves ve Szymański. Evet, Fenerbahçe'yi Szymański 13'er gol attı gördüğünüz gibi ligde.
Yedek oyuncularım da zaten böyle girip girip arada gollerini yaptı. Asist kralına gelecek olursa şöyle bir bakalım. Bizde kim var? Frimpong var. Evet. Xabi Alonso cidden çok zor bir taktikti benim için. Oturtması çok zor oldu ama güzel oldu. Keyifli bir sevdi. Eminim ki siz takımı alsatlarla, güzel golcülerle alırsanız daha da iyi yere gelir. Uçar gider eminim bu taktik, bu takımla. Şöyle bir Xabi Alonso neler yaptı beraber bir incelemeden önce gördüğünüz gibi şöyle bir fikstüre gidelim. Mesela burada Augsburg'a yenildik. Şöyle bir istatistiğe gidelim. 13 şut attık, 7 şut yedik. Görüyorsunuz biz ezdik ama bir tane şansa kadar işte golcü çok önemli. Ben golcüleri değiştirmem mesela. Yine burada tabi bak burada rakibim çok sağlam ezdi beni. Çünkü üst üste maçlar, inanın kadro bakın sürekli bir maç var. Sürekli maç var. UEFA'da özellikle bak UEFA bitti hemen tak diye bak şöyle 2-3 gün sonra maç var. 2-3 gün sonra maç var. İnanın kadro genişliği de dar olduğu için sıkıntı yaşadım. Çok yorgun oyuncularla oynadık. Bayern Münih'e burada yarı finalde kaybettik. Şöyle göstereyim. Yine burada 13'e 6 şut. Evet, Bayern Münih kadrosu çok yüksek burada. Yapacak bir şey yok. Gayet de ligde aslında güzel oynadık bak Bayern Münih'e karşı. Ben mesela şurada göstereyim. Nerede o? Roma'yı mesela deplasmanı 0-0, kendimizde 2-1 parça. Mesela bak Borussia Dortmund deplasmanı 4-2. Bak 15'e 12 şut. Kendi evimizde gibi oynadık. Anladınız mı? Ya bu oyunun burada kadro derinliğiniz iyi olursa bence bu taktik daha da güzel uçar, bilginiz olsun. Bu da size tüyo olsun. Mesela 1-0 yenildik. Şöyle geldik. 13 şut bak 4 şut atmış. Ya oyun işte, yapacak bir şey yok buna. Yani buna ben ne yapabilirim ki? Yani taktik en kralı yapsan ne olacak ki? Şurada bak Bayern Münih'e 3-2 yenildik. 90+4'te Harry Kane attı yine. Gördüyseniz. 9'a 15 şut. Burada yine Bayern'in üstünlüğü var. Bak Real Madrid'e hazırlık maçı mıydı bu? Evet, hazırlık maçına mesela açılış maçında ilk takımı bak oturtamadım bak. Bu yanlış bu 3 şut. 3 şutun ikisi değil tabii ki. Burada taktik oturduktan sonra benim takım uçtu gitti. Güzel sezondu. İyi bir şey yaptık, iş çıkarttık. Evet, Xabi Alonso nasıl bir taktik izledi? Ben beraber bakalım. Topa sahip ol dedik arkadaşlar. Geldik burada. Xabi Alonso'nun tamamen taktiği sahadaki dizilişine uygun olarak tasarladım. Üçlü stoper oynuyorlar. Dörtlü orta saha oynuyorlar. İki tane AMC şeklinde iki tane forvet arkası oyuncu var ve bir tane de forvetimiz var. Bu şekilde oynuyor. Siz de aslında ben burada Xabi Alonso'yu, pardon özür dilerim. Pardon Xhaka'yı defansif oyun kurucu olarak oynattım ama verimi çok düştü. Şöyle iki yönlü yapınca, pardon iki yönlü yapınca Buradaki oyuncuların verimi arttı. Önlerindeki oyuncuların verimi de arttı. Gol yollarında çok fazla etki yaptılar. Bunu ligin yarısından sonra inat etmiştim. Xabi Alonso gibi Xhaka'yı defansif orta saha oyun kurucu olarak kullanayım dedim ama yok. Yemiyor bu taktikte. En güzeli iki yönlü orta saha olarak bakın. Defansta ortadaki oyuncu libero olacak. Sağdaki soldaki standart oyuncu olacak. Stoper olacak. Çalışkan orta saha, çalışkan kanat oyuncusu mutlaka bu oyunculara ekleyin. Çalışkan kanat oyuncusu olduktan sonra performanslar çok artıyor. Alacağınız sağ açık, sol açık, sağ açık, sol açık oyuncuları da çalışkan orta saha, sağ kanat oyuncusu, sol kanat oyuncusu olarak ayarlamayı da unutmayın. Mutlaka idman yaptırın. Gizli forvet AMC'lerinize mutlaka gizli forvet taktiğini verin. Eminim şöyle gel bak gidelim bir mesela Verse. 13 gol 10 asist. Kim oynadı orada? Gonçalves mesela. Siz de görün istatistikleri. 17 gol 8 asist mesela. Adli oynadı orada ara ara. 12 gol 3 asist. Szymański oynadı. Bak o yeni yeni gelişiyor. Bir sezon sonra eminim daha çok atacak. 14 gol 11 asist gibi. Burada forvetlerime şöyle bakayım. Beraber bakalım. Bak forvetin aslında özellikleri iyi. Sonradan şey yapıyor ama işte derinlik olmayınca sıkıntı. 39 maç 22 gol 4 asist. Diğer forvetim nerede o? Boniface galiba böyle okunuyor. 13 gol o da atarak bana katkıda bulundu. Pepe'yi aldık burada kanat, bak o da çalışan kanat oyuncusu oldu sonradan. 7 asist yaptı. Başka yedek oyuncu olarak aldığım yok. Genelde ilk 11 defans olsun. Bayer Leverkusen'in kendi takımıydı. Evet burada kontrol şeklinde oynadık. Genişlik dar. Tempomuz hızlı, yaratıcımız disiplinli oynadık arkadaşlar. Savunmamız yüksek oynadık. Çünkü üçlü stoper oynadık. Mecburen orta sahaya yakın oynattım. Pres her yerde, orta saha kalabalık olduğu için presimiz bayağı iş yaptı. Topa hamlemiz normal, offside kapalı kesinlikle ve zaman geçirmede kapalı. Hücum yönünde ise şöyle bir şey yaptım. Bekleri ileri çıkarttım. Aslında böyle burada bekler olduğunu düşünsek de burada sağ kanat, yani çalışkan kanat oyuncuları daha çok aktif oldu. Bekleri ileri çıkart yaptığımda bu şekilde bıraktım ve gayet de bence etkisi oldu bunun. Belki de kapatsam denemedim ama kapatsam da iş yapar mıydı? Denedim. Bence yapmadı gibi. O yüzden yani bilmiyorum onun etkisi oldu mu. Direkt bu şekilde oynadım. Şut at ve ara toplar, paslaşma kısa. Pas odağımız karışık ve kalecimiz de kısa paslarla oyunu başlattı. Bu şekilde oyunu adapte edip de Xabi Alonso cidden çok zor bir taktikti. Beni çok uğraştırdı. Abartısı söylüyorum. Oturtana kadar, mantığını anlayana kadar. Yani bu taktik şey değil ki. Ben sizin gibi böyle taktik ya bu olmadı dur sil baştan meme. Mecburen çalışarak gidiyorum.
Ne onun adı? Adamların böyle maçlarını bildiğini izliyorum. Ne yapıyorlar? Paslı oyun mu? Kanat oyunu mu? Bildiğin tam bir Xabi Alonso'nun mantığını oturttum. Verimi de güzel oldu. İnşallah sizlerin de eğleneceği bir video olmuştur. İzlerken like atıp abone olmayı unutmayın. Ben Hamza Ayaz. İnşallah beraber daha güzel yerlere gideceğiz. Allah'a emanetsiniz. Sıradaki taktik videosu ne olsun? Yorumlara bekliyorum sizi. Merak ettiğiniz taktikler varsa ekleyin. Bundan sonraki video kariyer olacak. Taktik videosunu yorumlara bekliyorum.